Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fekulu mimma razakakumullahu halalen tayyiba veşkuru ni'metallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sadakallahul azim. Kıymetli müminler, sizlere şükür ile ilgili bir ayet, bir de hadis paylaşmak istiyorum. Yüce Rabbimiz okuduğum Nahl suresi yüz on dördüncü ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Allah'ın size verdiği helal ve temiz rızıklardan yiyiniz. Eğer yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız onun nimetine de şükrediniz. Efendimiz iyiliğe karşı teşekkür etmenin gerekliliğine vurgu yaparak insanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmez buyurur. Ya Rabbi, bizlere vermiş olduğun sayısız nimetin kıymetini bilmeyi ve her daim şükredenlerden olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Amin. Selametle kalın.